Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba dünürler. Bizim çocuklarınkinde buluşamadık ama <laughs> bu düğünde buluştuk ha.
Bak yine karısı yok yanında.
Bu akşam yine çok elegansın Sedefciğim.
Ben seninle konuşmuyorum Bülent.
Kavgalı mı bunlar?
Öyle gibi. Ay, tam sırası yani.
Hayırlı akşamlar.
Hoş geldin yavrum.
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk Tahsin babacığım. Niye yalnız geldin derseniz kız arkadaşım tatilde ondan.
Ya niye yalnız geldin de, demedik canım. Aa.
Ee, Mürvet'le flört ediyorsunuz değil mi Taceddin?
Hı hı. Kime niyet kime kısmet İffet teyze. Çok mutluyum.
Ee, akıllı çocuk.
Mürvet'le çok mutluyum.
Hadi bakalım. Hadi evladım.
Kimseyi özlemiyorum. E, şu anki kız arkadaşımla çok mutluyum. Aslı'nın düğününde böyle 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 oynayacağım.
Tamam evladım bak hadi geç, kuyruk oldu.
Aa şey kusura bakmayın özür dilerim. E, mutluluktan sarhoşum da ondan. Öpeyim elinizi efendim.
Tebrikler.
Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şahitler kimmiş?
Şey işte Aslı'nınki Fatoş, Cem'inki benmişim.
Aa, hayırdır niye?
Bizimkiler öyle istedi. Yüzükler bile bende duruyor vallahi.
Aman kaybetme aman.
Manyak mısın Selin? Gözüm gibi bakıyorum. Cebimde taşıyorum vallahi. Şu Aslı'nın apartmandan çıkıp böyle valiziyle gitme resmi için hayatımı veririm ben be. Ölsem de gam yemem vallahi.
Arkadaşlar çok mutluyum.
Sebep?
Aslı evleniyor. Şu an çok rahat ve çok mutluyum.
İyi. Bak su böreği ye, güzel su böreği.
Oğlan bizim, kız bizim, şık şık şık. Oğlan bizim, kız bizim, şık şık şık. O kadar duygu yüklüyüm ki. Tebrikler İfot.
Teşekkür ederim. Hoş geldin canım.
Yani bence nikahtan sonrasında birbirinize sarılın.
Zırıl zırıl ağlayalım. O kadar duygu yüklüyüm ki ben. O kadar moralim bozuk ki yani. O kadar mutluyum ki. İkisi de genç, ikisi de arkadaşım, ikisi de uzun boylu. İnşallah evlensinler, uzun uzun çocukları olsun. Böyle solucan gibi.
Solucan gibi mi?
O kadar duygu yüklüyüm ki ne dedim bilmiyorum ben.
Burhan abi bir susarsan eğer hani biz de tebrik edeceğiz insanları.
Af! Canımı sıkıyorsun benim. Af!
Evde bir tek atıp geldi yani.
Eyvah eyvah.
E, tebrik ederim.
Teşekkür Ay, gelemem şekerim.
Anam gelsene sen de.
Çünkü senin hızına yetişemem. Neden yetişemem? Ben yaşlıyım.
Ne alakası var anam ya? Yakıyorsun yani ortalığı gerçekten diyorum. Efendim tebrik ederim. Seni çapkın.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Hoş geldin.
Tebrik ederim.
Tebrik Tebrik ederim canım.
Sağ ol.
Tebrik ederim.
Genç adam doğru söylüyor. Yakıyorsunuz ya hakikaten. Ben de burası niye böyle alev alev yanıyor diyordum.
Belki de ölüp cehenneme gitmişsindir Bülent.
Evet.
Of! Dayanamayacağım. Ee, ne oldu şimdi? Karşılama komitesi bozuldu.
Gelir efendim, gelir, gelir.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun.
Borsada nasıl düştü değil mi?
Ya öyle diyorlar.
Efendim tebrikler.
Sağ ol, sağ ol evladım.
<laughs> Ee, Sertaç'cığım, Volkanlar o tarafta ayaktalar. Ee, sana ama tekler masasında şurada yer ayırttık.
Tekler masasında mı?
Ya bekarlar masasında demek istiyor.
E, o zaman ben en iyisi yerime geçeyim.
Hadi.
Ay Volki ya bir sakin takın ya, ne bu böyle?
Karışma bana, senin planın var benim ya.
Ne?
Dört kilo daha alırsam çürüyorum.
Dört kilo alırsan çürüyor musun?
Ne haber abi?
Üf, Sertaç sen tekler masasındasın. Hadi canım hadi.
Hocam sen git yerine hadi. Buradan çıkınca nikah kıyılsın, tekrar takılırız hadi canım. Hadi.
Peki abi. Tekler masası nereye düşüyor?
Hadi canım şöyle arka taraflarda hadi. Bulursun hadi.
Aşkım, odamızı ayarladın mı?
Ha? Ya Selin, öyleymiş ya.
Oo!
Tamam bir tanem, tamam ayarlarım ben, ayarlarım. Şimdi gider ayarlarım zaten, tamam. Ee, yalnız bunlar nüfus cüzdanı falan sorar kesin. Ver bakayım kimliğini.
Al aşkım.
Tamam tamam.
Gencecik kadına annemiz diye. Kamemme gitti. Gitsin tekler masasına otursun da görsün gününü. At kuyruk.
Ay tamam Burhan Bey yeter. Öf.
Ya Fatoş Allah'ını seviyorsan ya. Bütün gece bu manyağı böyle tahammül edebilecek misin ya? Ya anam ben seninle ilgili erotik muhabbetlere girmesin diye ben böyle yaşlık maçlık muhabbetlerini açtım. Anlıyor musun? Hı? Vallahi bana tamamen bir tuzak bu ya.
Ne anlatıyorsun sen?
Ay çocuklar, benim içkim yok.
İçki, içki.
Ben hemen ne içersin?
Tekler masası burası mı?
Evet.
Ee, siz kız tarafı mısınız, erkek tarafı mı?
Aslında güneyden arsa almak lazım şimdi.
Ay, ay affedersiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Ben sizi nereden tanıyorum?
Bilmem. Sanki ben de sizi tanıyorum.
Belki daha önceki hayatımızda tanışmışızdır. <laughs>
Ah ilahi.
Siz de teksiniz bu akşam.
Öyle gibi.
Ne güzel. Ne içersiniz alayım ben size.
Dursana ya.
Ne ya?
Ya ne yapıyorsun?
Ay ne be, iyilik de yaramıyor Allah Allah.
Nikah memuru yok.
Evet, e, görüyorum.
Nikah memuru geç kaldı. Niye geç kaldı?
Bilmiyorum sevgilim, trafiğe takılmıştır herhalde. Hadi gel.
Hoş geldiniz.
Tamam.
Böyle düğünlerde insanlar ne kadar çok kişiyle tanışıyor değil mi? Hatta istatistiklere göre evlenenlerin yarısı düğünlerde tanışıyormuş.
Öyle mi? Ne enteresan.
Ben Fenerliyim ya siz?
Bilmem valla. E, ben de Fenerli olayım bari. <laughs>
Oley çak! Ortak bir yanımız daha var artık.
Tabii tabii.
Siz kız tarafı mısınız, erkek tarafı mı?
Erkek.
Demek ki onun için şimdiye kadar tanışmadık.
Yani o kadar çok mutluyum ki Aslı. Allah bir yastıkta kocasın. Allah mesut etsin. İnanın ben sizden çok daha mutluyum. Yani seni böyle evlenirken görmek muhteşem bir şey Aslı. Evden çıkarken kendi kendime dedim ki <laughs> Aslı evleniyor ve ben onun düğününe gidiyorum. İnanın çok mutlu oldum.
Oldu. Cem şöyle yürüyelim mi biz?
Çok güzel. Dön şimdi bu tarafa, kola doğru dön. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Ay.
Dur. Koluma dolanacaksın ya. Koluma dolanacaksın ya. Ondan sonra böyle yapacağım.
Ay Burhan Bey, Burhan Bey biraz sakin olun, tamam mı?
Ama biraz kıvrak olacaksın.
Sakin sakin.
Sen öyle bir kadınsın, çevik olacaksın. Yılan gibi yani. Daha harmandalı oynayacağız. Daha Adnan Şenses gibi böyle pantolonumuzu, ceketimizi böyle sıkıştıracağız. Adnan Şenses oynayacağız. Daha gece yeni başlıyor, hadi.
Pişman mısın anam? Pişmansan hayır, ben hala buradayım da o yüzden.
Ay bilmiyorum Şesu, bilmiyorum.
Niye pişman olacak ki oradan laf atıyorsun?
Burhan Bey, şimdi diyorum ki siz böyle tekler masasına gitseniz hani orada bir sürü bekar güzel kadın vardır.
Ne? Ekiyor musun beni?
Ay çok bozuldum ama. Ekiyor musun beni? Buraya birlikte geldik. Geri dönüş yok. Anladın mı? No way out. Geri dönüş yok. Ben seni kavalerim. Geri dönüş yok. Vallahi yakarım senin çıranı. Hadi. Dün. Bak. Dün. Bak. Dün. Bak.
İnanmıyorum. Ay, koçum benim, koçum koçum. <laughs>
<laughs> Yavrum hem de süit tuttum, süit.
Ay ben şimdiden yoruldum ya. Üf.
Volkan, yüzükler sende değil mi?
Ben de uzun, merak etme. Nikah şahidiniz de benim. Bu gece kaçış yok yani, evleneceksiniz kesin.
Ne diyorsun sen kardeşim? Kan bile aldırdım ben.
O o o o o o. Ne alaka yani?
Öyleymiş, öyle. Öyle işte.
Ay hayır, bizim düğünümüzde öyle bir şey yoktu yani o açıdan.
Selin, hadi sen bir şeyler ye canım, hadi yavrum.
Volkan?
Ya ben çok heyecanlıyım ya. Of, şu nikahı atlatsak rahatlayacağım ama.
Bu nikah memuru nerede anlamadım ki kardeşim, saat dokuz oldu ya.
Ya adam belki şu anda salonda ama biz göremiyoruz Cem.
Hı?
Veya adresi arıyor, bulamadı.
Sedef'i göreniniz var mı? Ortadan kayboldu.
Ay, ay ne şeker çocukmuşsun sen ya.
Mersi, sen de çok şekersin. İçelim. İlk dans benim ha. Kimseye söz verme.
Ayol kime söz vereceğim zaten? Şuraya baksana.
Ne haber Sertaç?
Süper abi. En kral masa bu masa.
Öyle vallahi.
Aslı gelinlik giymiş, gördün mü?
E haliyle abi.
Onu öyle görünce o kadar çok mutlu oldum ki. Yanında başka bir adam. Nefis yani. Şu an o kadar çok mutluyum ki Sertaç.
Ya bu nikah memuru öldü mü kaldı mı ne oldu?
İfot, bu dansı bana lütfeder misin?
Ay dur Burhan, çok rica ederim biraz sonra.
Herkesin nesi var? Niye kimse dans etmiyor? Düğünde herkes niye dans etmiyor? Niye herkes çok dingin? Orkestra bizim için çalıyor İfot. Lütfen ama bu melodilerle dansa başlayalım ki ortam ısınsın, oyun havalarına geçelim. Hadi gel. Hadi.
Yahu herkes kafayı bulmaya başladı, daha nikah kıyılmadı.
Babacığım.
Ya nerede kaldı bu nikah memuru?
Babacığım, ben de o konuyla ilgili şey edecektim. <clears throat> ee, babacığım, ben diyorum ki hep beraber e, düğünün tadını çıkarsak da e, nikah gibi gereksiz bir formaliteyi sonraya bıraksak, ertelesek.
Ne?
Gör bak işte kavalyem bu.
Ay bu ne yapıyor böyle Şesu, ne yapıyor?
Bütün gece aynı şeyi sana da yapacak. Düşünsene Fatoş. Ay.
Öyle ama söz verdim Şesu, ayıp olur adama.
Ayıp mı? Ayıp olan senin gibi kadının böyle bir kavalyesi olması Fatoş. Ya Allah aşkına ya demin gittim tekler masasına baktım. Uuu bir felaket. Eğer Burhan'ı o masaya yollarsak bütün yıl biriktirmiş olduğum nefretimi var ya böyle intikamımı almış olurum yani.
Ay bilmiyorum ki Şesu, bilmiyorum. Sen şimdi git bana bir tabak yap getir bakayım. Sonra düşünürüz hadi.
Emredersin bebeğim.
Babacığım, ben nikah memuruna evlendirme dairesi değil, e, otel diyecektim ya.
Ee?
Hani adresi verecektim.
Ver, vermeyi unuttun mu yoksa?
Hayır.
Aa.
Erteledim.
Na, nasıl yani?
Ee, yani yarın öbür gün yaparım deyip böyle...
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.